Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars yani karakter çıkarma taktiği deneyeceğiz. Ben önceden bir denedim. İşte benim kulübümün adı arkadaşlar? Prolar diye bir kulüp. yedi bin kupaya akla yapanlar ve daha yeni katıldığım için pek fazla bilmiyorum. İsteyen gelip katılabilir. Bir dakika, ben benim şey kuzenimi de çağıracağım ama oyunda değil. Onlar da düzgün vardı arkadaşlar. Hemen yapalım. Böyle. Yok. Aa şeyi yükseltelim. Bazı. Ben bunu çok seviyorum. Ama görev yapacağım. Bu şeyi yani bu mini game. Anne etkin, etkinlik ya. Kafam karıştı ki. Ama görevim de yoksa hmm, başka mini game oynayacağız. Benim Edgar favorim ya. Abi şu yakışıklığa baksana. Tabi birazcık çöpçüleri anımsatıyor ama neyse. Asker tıraşına gitmiş sanki. Bir daha bak. En sağda El Primo'nun yanında doğdum. <laughs> Sağ ol kanka. Al onu, al onu, al onu, al onu. Ne haber? <gasps> Gitti, kaybettik. Kaybettik. Aha vallahi geri gel. Aa bu ne, ne yapacağız? Neyse. Bu nedir ya? Oo bak iyi düşünmüşler. Bana bana atın. Bana atın diyorum ya. Oğlum sizin kale burası değil mi? Bu neydi? Aa bizim kale burası, o zaman anladım. Bizim kale nerede? Bizim kale neresi? Onu bilmem. Ama bak bu hile. Bu hile. Hile. Ya hile ya. Ben oynamıyorum.
Estağfurullah. Hile ya. Oğlum gittiler kalenin önünü açtı. Çüş yani, daha neler. Bak yendim. Aa yendim dedim de kaybettim. Nasıl delilik. Aa bak orada öldür aynen. Doğru cevap. Selamun aleyküm. Hayır. Ben dışarı çıkamam. Önümde koruma var. Bay bay bay. Kaybedeceğim, öldüm ya. Oha çocuk bir dakikada üç kilo aldı. Yani bir saniyede üç kilo aldı. Bana atsan diyorum. Atın at at. Hadi gel arkadaş olalım. Ah. Arkadaşım bir dakika duygusallık yaptım be. Videomuz on iki dakika olacak. Çünkü ilk defa mobizenden çekiyorum. İlk defa. Nasıl bir şey olduğunu bile bilmiyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne ne bana ne? Gel bana karışamaz ki bu ya. Selam. Gitti gitti. Gelir. Tamamdır abi. Bir dakika atmalarsa, atamazlarsa kazandık. Yes! Kazandık.
C E O of Brawl Stars.
Kazandık. Ama troll map'miş. Benim bilmediğim şeyler var. Aa, işte benim kuzenim bu arkadaşlar. Adını kral koymuş. Kuzenimle oynuyorum. Hangi savaşçı seçeyim? Bir dakika ben şey seçeceğim. Nerede Edgar? Tamamdır. O da için o daha iki bin kupada arkadaşlar. Biz altı bin kupayız. Bak mesela karakter nasıl seçeceğini falan.
Hemen şöyle şunu çekeyim, çık çık çık. Aa, kuzenim neden oynamıyor? Gelmedi. O gelir ya. Hah, geldi. Ben deliyim, kutu delisiyim. Her yere atlayarak geçerim. Selam. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ve ben kazandım. Sağ olun bu gücü bana verdiğiniz için. Ama ben çok hızlıyım. Sen çok yavaşsın kardeş. Sen çok yavaşsın ya. Sana birazcık hız katmalı. Şimdi girelim de yapalım. Seni öldürmek istiyorum da. Abi sekiz bin. Bunun canı benden daha fazla galiba. Ben zayıfım. Oha, çocuğun canı neredeyse dokuz bin lira çıkacak. Sağ ol kanka. <laughs> Kendini öldürttün benim için. Ama sen çok yavaşsın ya, ben seninle mi uğraşacağım? Sen bir öl. Ben bunları alırım, seni bekleyemem, özür dilerim. Bu bana bazen kızıyor çünkü fazla bazen birinci olamıyoruz. Lan kim nerededir lan? Bizim çocuk nerede? Bizim çocuğu sen mi öldürdün? Hadi gel, senin için bir tane güç alacağım. Gel hadi gel. Ya gel bak. Kıyamadım kıyamadım. Ama bak. Tamam tamam. Gel ya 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 ya. Allahu Ekber. Yes yes yes. Kaç kupayız? En yüksek kupamız. Kuzeyimden son bir maç atacağım. Arkadaşlar başladık. Ben sandım çevrim dışı olacak. Ama bir dakika ya. Tövbe estağfurullah. Hayır. Ölme, ölme, ölemezsin. Ölemezsin. Ama öldün. Abi bunlar bize daldı. Bak. Kuzenim bak. Doğru düzgün oynar mısın? Bak sana diyorum ha. Düzgün oyna, tamam. Okey. Turkish. Şunu seçsem. Lan ne oluyor? Sen niye seçmiyorsun? Barışçı'yı seçeyim.
Bilmiyor herhalde aynı karakterle bak. Oha, iki tane sinek var yanımda şu anda, bir dakika. Bir daha bir... Ay iki dakikamız kaldı. Yani üç dakikamız. Üç dakika içinde bu video bitecek. Çünkü Mobizen duyduğuma bir dakikalık sürüyor. Selam. Ama sen bir bitmedin. El Primo'dan gıcık kapıyorum. Hep el beni öldürüyor. Ben Edgar'ı aldığımda El Primo beni öldürüyor. Ve şu şey ya. Nedir adı? Unuttum ya. Ay Dynamike. Yarım saattir adını hatırlamaya çalışıyorum ya. Bizim kanka nerede? Verin biz öldürelim. Kaybedeceğiz, kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Yes. Bizi son. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Birlikte zaten ilk defa kuzenimden, gerçek kuzenimden oynadım ve görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Tamamdır kanka, bir dakika. Hadi bunun cinle devam. Görüşmek üzere. Bay bay.